Hoş geldiniz komiserim. <gülüyor> <gülüyor> Alo. Pazarlığa böyle mi geliyorsun? Böyle yapınca hiç pazarlık şansın kalmıyor ama. Ne bu Neşen? Senden önceki yem morte şu an. Ne diyeyim ki? Senin ortağın bir ömür hapislerde çürüyecek olsun... ...sen hala hava atmaya uğraş. Ortağım yok benim. Cürüm ortağı olursunuz. Ben seninle talk show yapacak değilim. Silahım olsa çoktan çekerdim bence. Nerede diğerleri? Kavaya sıkmasan çoktan burada olurlardı. Ya, ben senin o gevşek ağzını bir de emniyette göreyim. Polis arıyorsan zahmet etme, onlar gelir şimdi. Hatta bak geldiler. Lan benim, benim ben sıktım havaya bir şey yok. Ya indirsenize adam burada. Biz seni almaya geldik MKC. Ne diyorsun başkomiserim? Bunlar arabandan çıktı. Ne bunlar? İhbar gelmiş. Arabandan çıkanlarla bastığın gemideki mallar aynı partidenmiş. Bir kısmını kendine ayırmışsın. Adamlara geri satıyormuş. Saçma sapan konuşmayın başkomiserim. Bu arada burada başkomiserim. Burada olacak tabii. Pazarlığa çağırdım ben bunu. Bakın telefonla. Her şey kayıtlı. Başkomiserim bu şeref size mi inanacaksınız? Elindeki silahı arkadaşlara ver. Gerisini emniyette konuşuruz. Komiserim, biz zor durumda bırakma. Yağmur. Alo, ne oluyor? Yok bir şey. Bak siz bende kalın tamam mı? Ev kale gibi hiç kimse girip çıkamaz. Zaten benim çocuklar sizinle ilgilenecekler. Ya nasıl yok? Evden çuvalla para çıkartıyorlar. Ne parası? Evde para mara yok. <laughs> yok artık. <laughs> Uyuşturucu koymuşlar. Yağmur kim orada? Versene telefonu. Saffet. <laughs> Yenge. Menkaze kan. Yok, tamam, tamam. Kanserin... ne oluyor? Bir şey yok. aç burayı, aç, aç, aç. Çok, çok Komiserim şey vallahi ben de anlamadım. İhbar diyorlar. İçeride zemine gömülü milyon dolar bulmuşlar. Üç beş çuval uyuşturucu çıkardılar. Mallar geçen gemide yakaladıklarımızla aynı partidenmiş. Paraların seri numaraları geçen operasyondakilerle aynı çıkmış. Ekaçe dur, ekaçe dur, tutuşun, tutuşun, ekaçe dur, tutuşun, Ekaç, tutuşun. Alın onu, alın onu, alın onu. Bırak, onu! Ayrılık olmasaydı ya başkomiserim, sakin, koskoca teşkilat Sakin ol, bu kadar şey sakin, şey. sakin sakin ol. Dün... Tamam, sakin ya. kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.